Ayasuluk Tepesi'nin en yüksek yerine inşa edilen kale, Selçuk ilçesinin başına konulmuş bir taç görüntüsü veriyor. 7. ve 8. yüzyıllarda yağmacı Arapların saldırı ve soygunlarının yörede etkili olması üzerine, Bizanslılar zamanında yapılmış ve şehir koruma altına alınmıştır. Arap yağma ve soygunlarının önüne geçmek için, Saint Jean Kilisesi'nin bulunduğu alanın çevresi 15 kule ve onları birbirine bağlayan surlarla çevrilmiştir. İç kalenin biri batıda diğeri doğuda olmak üzere iki girişi vardır. Batı kapısı, dış duvarlarla korunmuştur. Kale içinde kapıların yakınında, 3 tanesinin kazısı yapılan 5 adet sarnıç bulunuyor. Tonoz örtüleri ve beşik tonozla örtülü bir sarnıç ayakta sağlam kalabilmiştir. Merkezi bölümün güneyinde tek kubbeli ve minaresi kısmen ayağa kaldırılmış kale camii vardır. Türk çağına ait kale hamamı, son yıllarda kısmen kazılmıştır. Ayasuluk Tepesi, Arzavamira Krallığı döneminde Apasas, daha sonra Efesos adıyla anılıyordu. Milattan önce 560 yılında Lidya Kralı Kroisos, Efes'i alıncaya kadar anakent konumundaydı. Efes halkının milattan sonra 7. yüzyıldan sonra Ayasuluk'a taşınması ile Saint Jean Bazilikası, Efes'teki eski Piskoposluk Kilisesi'nin yerini almıştır. Bizans döneminde önemli bir kent ve hac merkezi konumunu sürdürmüş, 1304 yılında Türklerin eline geçerken, Ayasuluk adını alan kent, 1350 yılından sonra Aydınoğulları Beyliği'nin bir dönem başkenti olmuştur. Erken Osmanlı döneminde Batı Anadolu'nun liman kentlerinden birisidir. Ayasuluk Tepesi'nin en yüksek yerine inşa edilmiş olan iç kale sur duvarları, Selçuklu Osmanlı dönemlerine aittir. Türk dönemine ait Bey Köşkü ve hamamı ile bir başka sarnıç bulunmaktadır. Saint Jean Bazilikası'nı kuşatan yaklaşık 1 kilometrelik sur duvarları, iç ve dış surlar şeklinde iki bölümlüdür. 20 kule ile desteklenen dış surlar ve kapılarda, yapı malzemesi olarak Efes ve Artemis Tapınağı'ndan getirilen devşirme malzemeler kullanılmıştır. Surların doğu, batı ve güneyinde 3 ana girişi vardır. Girişler içinde en sağlam kalabileni, güneydeki takip kapısı olarak tanımlanan ana kapıdır.
Takip kapısı, Saint Jean Kilisesi'ne ulaşan yolun başındaki sur girişidir. Buraya otoparktan eğimli ve mermer döşemeli bir rampa ile ulaşılır. İki yanında kare planlı kuleler ve ortada kemerli giriş açıklığı vardır. Kemerin üst kısmında erosların kabartma olarak işlendiği bir lahit yüzü yer almaktadır. 19. yüzyılda Odysseus'un Akhilleus'u tanımasını anlatarak kaçan genç kızlar ve silahlı adamların betimlendiği kabartmalar, 1852 yılında İngiliz kültür eserleri hırsızı arkeologlarca çalınarak İngiltere'ye götürülmüş, Woburn Abbey Galerisi'nde sergilenmektedir. Bu kabartmaları yerinde gören Avrupalı gezginler, bezemeleri yanlış yorumlanmış ve kapıya Takip Kapısı adını vermişlerdir.
Artemis Dzień dobry.
Kilisenin çevre duvarlarında içteki tuğla hatıllı taş duvarlar, özellikle batıda atrium çevresinde ve doğu girişin güneyinde nişli bir mimariye sahiptir. İmparator Justinianus öncesi ve Justinianus dönemine ait olan bu duvarlar, sur duvarı niteliğinde olmayıp, arazinin gerektirdiği teras duvarları olarak inşa edilmiştir. Nişlerle duvarların tek düzeli önlenmiş, anıtsal bir görünüm kazandırılmıştır. İç duvarlarda kule benzeri yapılar yoktur. 2009 yılında gerçekleştirilen kazılar sonunda, tamamen ortaya çıkarılan kale köşkü, konum olarak kalenin güneybatı konumundadır. Kare planlı yapının duvarları taş, tuğla ve kireç harcı kullanılarak inşa edilmiştir. Yapının doğu ve güney kapıları mermerden yapılmış. Güneybatı köşeye yakın olan güney kapıya ait iki söve bloğu kapı önüne düşmüş vaziyetteyken, kazılar sonrası ayağa kaldırılmıştır. Söve silmeleri, alt kısımda birer düğüm motifiyle sonlanır. Bu motifin aynısı Ayasuluk İsa Bey Camii doğu kapısında işlenmiştir. Konum olarak kente hakim bir noktada, kare planlı ve iki katlı olması gereken yapı, olasılıkla Aydınoğulları döneminde İsa Bey tarafından Bey Köşkü olarak inşa ettirilmiştir. Yapının Osmanlı döneminde komutan veya dizdar köşkü olarak en azından 1670 yılına kadar kullanıldığı olasıdır. Bu durum, İngiliz gezgin John Cowell'in Ayasuluk gravüründe yer almasından anlaşılmaktadır.
Herhangi bir inşa kitabesi ya da vakfiyesi bulunmayan tek kubbeli cami yapısı, 14. yüzyıl Aydınoğulları dönemine tarihlenmiştir. Ayasuluk Kalesi içinde engebeli bir arazide yer aldığından, bir su basmanın üstüne inşa edilmiştir. Yapı, Ayasuluk Kalesi'nin, bölgeye Türklerin hakim olmasından sonra da kullanıldığına en önemli kanıtlardan biridir. Farklı tarihlerde onarım görmüş olan yapı, bugün sağlam durumda olmasına rağmen, bakımsız ve kullanılmıyor. Kesme taş, kaba yonu taş, tuğla ve devşirme malzemeler kullanılarak inşa edilen yapı, kare planlı, sekizgen kasnak üzerine oturan bir kubbeye sahiptir. Yapının girişi, batı duvarının kuzeyinde yer almaktadır. Doğu cephesinin kuzey ucunda yer alan minaresi de tıpkı yapı gibi bir set üzerine inşa edilmiştir. Ayasuluk Tepesi'nin güney bölümünü kaplayan Saint Jean Bazilikası, Roma çağına dek tarihlenir. Milattan sonra 2. yüzyıl başında ortaya çıkan bir Hristiyan inancına göre, Efesli Yuhanna olan Saint Jean Theologos İncilci Aziz Yahya, İsa'nın en genç havarisidir ve İncil'in ve Apokalipse'nin yazarıdır. Saint Jean, 100 yılında Efes'te ölümünden sonra, Ayasuluk Tepesi'nin güney yamacına gömüldü. İlk önce kendisi için basit bir mezar anıtı inşa edildi. Takip eden yıllarda, mezarın üzerine, milattan sonra 5. yüzyılda ahşap çatılı bir bazilika inşa edilmiştir. Milattan sonra 6. yüzyıl başındaki depremlerde kullanılamaz duruma gelen bazilikanın yerine, 527 ile 565 yılları arasında, İmparator Justinianus ve karısı Theodora tarafından haç planlı, altı kubbeli yeni bir bazilika yaptırılmıştır. Efes halkının milattan sonra 7. yüzyıl içinde Ayasuluk'a taşınması ile Saint Jean Bazilikası Efes'teki eski Piskoposluk Kilisesi'nin yerini almıştır. Haç planlı ve 130 x 65 metre boyutlarındaki bu kilise, Efes'te Artemis Tapınağı'ndan sonra inşa edilmiş en büyük dini yapıdır. Kuzeyindeki hazine dairesi ve vaftizhane yapılarıyla birlikte, atriumu özel bir plana sahiptir. Saint Jean Kilisesi, Orta Çağ'da Hristiyan hacıların uğrak yeri Haç Kilisesi haline gelmiştir.
12. yüzyılda onarıma gereksinim duyulmuş, ancak 1304 yılında Türklerin eline geçince kilisenin bir bölümü cami olarak kullanılmaya başlanmıştır. Yapı, 1365 ila 1370 yıllarında şiddetli bir depremle yıkılmıştır. Kilise içindeki kazılara, 1921 ve 1922 yıllarından Georgios A. Sotriou tarafından başlanmış, 1927 ile 1930 yıllarında Avusturya Arkeoloji Enstitüsü iç kısımdaki kazıları tamamlamıştır. 1960 ile 2006 yılları arasında Kültür Bakanlığı, Ayasuluk çevresinde kazı yapıp, yapıları ve surları restore etmiştir. 2007 yılından beri kazı ve onarım çalışmaları, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle Pamukkale Üniversitesi'nde oluşturulan ekip tarafından sürdürülmektedir. Efes'ten sonra en çok ziyaretçi çeken ve önemli bir dini merkez olan kiliseye, her yıl 1 milyona yakın ziyaretçi gelmektedir. Buradaki kazı ve onarım çalışmaları, yapının daha belirgin hale gelmesini ve korunmasını sağlarken, güneydoğu kısmında yeni kazılmaya başlanılan Piskoposluk Sarayı, yapıya ayrı bir önem kazandıracaktır. Artemis Tapınağı, Efes Antik Kenti'nin dünyanın 7 harikasından biri olan ünlü tapınağıdır. Astemisyon olarak da bilinir. Milattan önce 560 ila 550 yıllarında Lidya Kralı Kroisos tarafından İyon düzeninde Kraliçe Artemis, yani Diana adına yaptırılmıştır. Efes tanrıçası Artemis, belinden omuzlarına kadar birçok göğüste resmedildiği gibi verimlilik, bereket ve doğurganlık tanrıçasıydı. Bu eski tapınakta, muhtemelen Jüpiter'den düşen bir meteorit olduğu düşünülen kutsal bir taş vardı. Tapınak, sonraki yüzyıllarda birkaç kez tahrip olmuş ve yeniden inşa edilmiştir. Günümüzde, ziyaretçilere tapınağın yerini belli etmek için, bataklık halinde olan bölgeye sadece bir tek sütun dikilmiştir. Artemis Tapınağı'nın en önemli özelliği ise, arkeolog ve tarihçilerin verilerine göre, aslının tıpkısı olabilecek orijinal ölçüler ve malzemeyle tekrar yapılabilecek tek dünya harikası olmasıdır. Milattan önce 356 yılında Herostratos adında bir deli tarafından, yapılışından tam 200 yıl sonra yakılmıştır. Daha sonra 3 metre yüksekliğinde yeniden inşa edildi.
55,10 x 115 metre boyutlarında mermer heykelleriyle de ünlü tapınak, Helenistik dönem tapınaklarının en büyüğüydü. İnşaat 120 yıl sürmüştü. Büyük İskender, M.Ö. 333'te Efes'e geldiğinde tapınağın inşaatı halen devam ediyordu. 262 yılında Gotların bir akını sırasında Büyük Artemis Tapınağı yakılıp yıkıldı. Bir yüzyıl sonra Roma İmparatoru Konstantine şehri yeniden inşa ettirdi. Fakat Hristiyan olduğu için tapınağı restore ettirmedi. Konstantin'in çabalarına rağmen Efes eski günlerine dönemedi. Çünkü gemilerin demirlediği liman yok olmuştu. Nehrin taşıdığı alüvyonlar tarafından deniz şehirden uzaklaşmıştı. Zamanla şehir sakinleri kenti terk ettiler. Mabedin kalıntıları başka yapıların ve heykellerin yapılmasında kullanıldı. British Museum'dan John Turtle Wood 1863 yılında tapınağı araştırmaya başladı. 1869 yılında 6 metre derinlikte çamurların içinde tapınağın temellerini buldu. Bulduğu heykelleri ve bazı kalıntıları gizlice British Museum'a götürdü. 1904 yılında yine aynı müzeden David George Hogarth'ın liderliğindeki bir ekip kazılara devam ettiler ve sitede birbirinin üzerine inşa edilen 5 tapınak olduğunu keşfettiler. Selçuk tarihi tren garından atılan ilk adımın hemen ardından Bizans su kemerlerinin enfes manzarasının büyüleyici manzarası ile göz göze gelinir. Bizans devrinde inşa edilmiş su kemerlerinin muhteşem görselliği, gündüz saatlerinde değişen ışık konumuna göre görkemli görüntüler sunar. Bu devasa güzellikte kemer yapılarının LED aydınlatılmış gece vaktinde çok farklı güzellikte benzersiz görseller sunuyor. Saatlerce sağından, solundan ve altından dolaşarak nice benzersiz güzellikte görsel çekimler yapmak olanaklıdır. Restore edilmiş haliyle su kemerleri, bugün Selçuk'un simgesi olan leyleklerin barınma ve üreme yerleri olmuştur. İlkbahar ve yaz ayları boyunca su kemerlerinin üzerinde yuvalarını kuran doğa ve insan dostu leyleklere bir merhaba demeden geçmek olmaz. Sencin takip kapısının doğusundan başlayıp ilçe içinde ve özellikle istasyon çevresinde sağlam olarak kalmış olan Bizans su kemerleri, Şirince Boğazı'nda devam etmekte ve kuzeye doğru yönelmektedir.
Su kemeri kompleksi, Belevi ile Selçuk arasındaki Pranga mevkii doğusundaki su kaynaklarından sağlanan içme suyunu, Selçuk Ayasuluk Tepesi'ndeki Bizans dönemi yerleşimine ve Orta Çağ'ın hac merkezi olan Saint Jean Kilisesi'ne ulaştırıyordu. Bu kemerler, akşam gün batımına yakın zamanda, günümüz seyircisine, bin yıllardır burada ömür sürmüş insanların zorlu yaşantısının derin tarihindeki acıklı hüzünlerini hatırlatıyor. İstasyon çevresinde 15 metre yükseklikte sağlam kalabilen su kemerlerinin ayaklarında, Efes ve Artemision'dan getirilen devşirme mermer bloklar düzeltilerek kullanılmıştır. Bunlar arasındaki Selçuk Efes Müzesi, Büyük Avlu'da sergilenen arkaik döneme ait yoğun sütun başlıkları orijinal eserlerdir. Üstteki kemerlerde ise tuğla kullanılmıştır. Su kemerlerinin Ayasuluk Tepesi'nin takip kapısının doğu kısmında ulaştığı yerde, büyük boyutlu bir su deposu veya sarnıcı son yıllarda kazılarak ortaya çıkarılmış ve restore edilmiştir. Kemerli ve tonozlu bir üst yapıya sahip olan su deposunda da Efes'ten getirilmiş, yivli sütunlar ve Isa'dan sonra 2. yüzyıl ortasına ait kompozit düzenli sütun başlıkları kullanılmıştır. Ayasuluk Kalesi alanında, tarihsel gelişim süreçlerinde çoklu dönemler yaşanmıştır. İzmir Selçuk ilçe merkezindeki Ayasuluk Tepesi, daha çok günümüzde ayakta olan Aydınoğulları dönemine tarihlenen kale ve Bizans dönemine ait Saint Jean Bazilikası ile tanınmaktadır. Yerleşimin bilinen bu tarihinin yanı sıra, kalenin altında kalan höyük yerleşimi geç Kalkolitik döneme uzanan bir iskan sürecini ortaya koymaktadır. Ayasuluk Tepesi'nin farklı noktalarında Geç Tunç Çağı'na tarihlenen arkeolojik materyaller, Batı Anadolu Geç Tunç Çağı materyal kültürü ve Apaşa ile ilgili araştırmalara da katkı sağlaması bakımından önem taşıyor. Efes Antik Kenti'nin son kurulduğu yer olarak bilinen Ayasuluk Tepesi'nde 1990 yılından itibaren Efes Müzesi Müdürlüğü'nce yapılan kazılar Efes'in tarihini tamamen değiştirmiştir. Böylece M.Ö. 1050 yıllarında Yunanlı kolonistler tarafından kurulduğu düşünülen Efes'in çok daha önce ilk Tunç Çağı'nda, M.Ö. 3000 yılında kurulduğu ve Ayasuluk Tepesi'nin ilk Efes yerleşmelerinden biri olduğu anlaşılıyor. Doğal, ekonomik ve siyasi nedenlerle üç kez merkez değiştiren Efes kentinin 8000 yıllık tarihi içerisinde fazla değişim hareketi olmuştur.
Saint Jean Bazilikası, Ege bölgesindeki 7 kutsal kilise içinde en büyüğüdür. Bizans mimarisinde büyüklüğü, haç şeklindeki planı ve kubbeli oluşuyla özel bir yere sahiptir. Günümüzde oldukça alçak kalabilmiş olan mermer hatıllı dış duvarları, tuğla ve harç kullanılarak inşa edilmiştir. Çok sayıda pencere ve kapıya sahip cephelerin sıvalı olduğu olasıdır. Bazilikaya batı yandaki büyük narteks kapısından girilir. Giriş holü olarak da tanımlanan narteksten orta ve yan neflere açılan 5 kapı vardır. Narteks üst örtüsü, 5 küçük kubbe veya atriuma doğru eğimli düz bir çatı halindedir.
Presto Akeli Sektor.
Mhm, mhm. Tomorrow open?
Now you want now?
The O'clock.
Günümüzde birinci derece arkeolojik sit alanı olarak koruma altına alınan alan, Ayasuluk Tepesi'nde ziyarete açık olan tek bölümdür. Kazılar sonucunda gün ışığına çıkartılan kilise kalıntıları, Bazilikanın haç formlu mimarisini belirtmek amacıyla bugünkü yerlerine konulmuştur.